Hepinize tekrardan merhaba. Bu sizlerle çok güzel bir araba oyunu yükledim. Bu arkadaşlar Extreme Stunts G T Racing. Evet, bu G T Racing arkadaşlar. Arkadaşlar bölümler var. Ben iki tane geçiyorum. Şimdi başlayıp yapacağız. Birden başlayalım. Sizin için birden başlıyorum. Arkadaşlar ve F P S arkadaşlar. F P S modu macera modu demek. Onu aldım. Arkadaşlar rampalar çok güzel arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Zor bir ara-, ara-, arabamız da var. beş tane X P'miz var. Arabalar yedi bin. Yuh. Yok abi ben. Tek dediğimizde oyuna başlıyor zaten. Evet bir tane. Hadi evet. Açılır şimdi arkadaşlar. Bu arada bir soru var yani çok çok hızlı geçiyor buralarda. Hadi. Evet arkadaşlar devam edelim. Let's do stunts. Evet git diyor. Ee, F P S modumuzu açalım evet. Lan hayır. Öldüm lan. Oraya direkt direksiyonu kim koydu? Ben koymadım. Bir dakika arkadaşlar. Bir kontrol yapıp geleyim mi? Evet arkadaşlar sorunu bulamadım. Ben bilmiyorum sorun ne acaba? Arkadaşlar şimdi Let's Do Stunts. Aslında arkadaşlar ben bir şey bulamadım. Bir şey yine başlatak. Bakın şu şey. Evet arkadaşlar bakın burada pause'da. Bunlar şey seçimi. Ben şunu seçeyim hemen. Bu daha kolay. Hemen resme tıklıyoruz. Gidelim. Ben F P S moduna geçeyim hemen. Geçeceğim. Arkadaşlar. Böyle olsun daha iyi. Bari etrafımızı da görür. Arkadaşlar aynı get aynı. Evet arkadaşlar buradan geçeceğiz herhalde.
Geçemeyeceğiz. Geçeceğiz herhalde. Geçeceğim. Gideceğim. Geçemeyeceğim. Geçtik. Arkadaşlar çok hızlı gittiğim için aşağıya düştüm. Arkadaşlar yandan gittim. Biliyorsunuz arkadaşlar yana gitmek yasak. Evet, let's do stand. Evet arkadaşlar let's do stand dedik. Böyle daha iyi. Evet, olup bir tane de görüyorum. F P S mod zaten. Geçebileceğimizi sanmıyorum. Yukarı böyle çıkacağım. Ne güzel bir icat yaptım lan. Allah'ım. Allah geçemeyeceğiz abi biz bu bölümü. Arkadaşlar şöyle bir mod da var bak. Hangisi de o be? Şuydu. Bu arabanın yanından görünüyor. Abi ya. Let's do stance. Arkadaşlar beş dakika olmuş. Hoppa. Geçeceğim oğlum. Geçti geldi dur. Geçtik. Geçemedik. Geçtik. Ama arkadaşlar ortadan ortadan.
Geçeceğim abi. Geçtik herhalde. Aynen. Aynen geçtik. Dur abi, restart. Restart. Evet. Finish. Kaydıraktır. Kaydır lan. Arıyor beni. Bir dakika arkadaşlar. Ee, bir şey var mı? Arkadaşlar bir görev falan yok. Completed. Bitirdik. Beş tane şey kazandık. Ne diyoruz? Next. Bunlar biliyorsun next. Let's do start. Level iki. Evet, hemen geçelim. Ben bunu oynamıştım da çok zor. Bak arkadaşlar. Burada çok zor bir şey var arkadaşlar. Ben geçemedim. Gördüğünüz gibi bu çok zor. Oradan atlayacaksın, oraya geçeceksin. Arkadaşlar çok hızlı gitmem lazım. Ama bir de mesafeyi ayarlayacağım. Hadi abim. Evet, durduk. Arkadaşlar ben bakayım. Ee, arkadaşlar Enter üç yüz üç nasıl yapılır ona bakayım. Hmm. Bu da bu kadar çıkar.